Hocam Bilir kanalından herkese merhabalar. Bugünkü haberimiz memur ve emekli maaşı zammı hesaplama ekranı. 2025 6 aylık enflasyon beklentisine göre memur ve emekli maaşı ne kadar, yüzde kaç zamlanacak? Hep birlikte detaylara bakalım. Evet, memur ve emekli maaşı zamlarının ne kadar olacağı ile ilgili milyonlarca kişi muhtemel zam oranlarına odaklandı. Ekim ayı enflasyon verilerinin belli olmasıyla birlikte 4 aylık enflasyon farkı netleşti. Böylelikle emeklilerin alacakları 4 aylık zam oranı şimdiden belli oldu. Memurlar ise Ekim ayı enflasyon verisinin açıklanmasıyla birlikte %1.87'lik enflasyon farkını hak etmiş oldu. Memurlar toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkına bağlı olarak zam alacak. Peki 2025 memur ve emekli maaşı zammı ne kadar olacak? 6 aylık enflasyon beklentisine göre memur ve emekli maaşı ne kadar, yüzde kaç zamlanacak? Milyonlarca memur ve emekli Ocak ayında 6 aylık enflasyon verisine göre alacakları zam oranlarını hesaplamaya başladı. Ocak ayında açıklanacak olan Aralık enflasyonu ile birlikte 6 aylık enflasyon farkı belli olacak. Ekim sonu itibariyle SGK ve Bağkur emeklileri şimdiden %12.06'lık zam farkını elde etmiş oldu. Peki 6 aylık enflasyon farkına göre memur ve emeklinin zammı ne kadar olacak? 2025 memur ve emekli maaşı zammı ne kadar olacak? Detaylara bakalım. Memur ve memur emeklileri toplu sözleşme zammına ek olarak enflasyon farkı alıyorlar. Toplu sözleşme zammına göre memur ve memur emeklileri Ocak ayında 2025 yılının ilk zammını alacak. Ekim sonu itibarıyla bu rakam %12.06'yı aşmış durumda. Net rakam Kasım ve Aralık aylarına ilişkin 6 aylık enflasyon verilerinin açıklanmasıyla belli olacak. Memur ve memur emeklileri Ocak ayında %6'da toplu sözleşme zammı alacak. 4 aylık enflasyon farkı ne kadar oldu? Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK tarafından paylaşılan verilere göre Eylül ayında enflasyon aylık %2.97 olarak açıklanmıştı. Ekim ayı enflasyon verilerinin belli olmasıyla birlikte memur ve emekli zamında belirleyici olan 4 aylık enflasyon farkı da belli oldu. Buna göre aylık enflasyon Temmuz ayı için %3.32, Ağustos ayı için 2.47, Eylül ayı için 2.97 ve Ekim ayı için de %2.88 olarak açıklandı.
SGK ve Bağkur emeklileri şimdiden %12.06'lık zam farkını elde etmiş oldu. Memurların maaşlarına yansıyacak olan enflasyon farkı ise %1.87 olarak açıklandı. Bu hesaplamalar doğrultusunda %1.87 enflasyon farkına 7. dönem toplu sözleşmesindeki %6 ilave edilmesi halinde memur maaşlarına toplam %7.99 kümülatif zam meydana gelecek. Yapılacak bu zam Ocak 2025'teki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyon oranında birikimli olarak hesaplanacak. Peki 6 aylık enflasyon farkı ne kadar olacak? Bir de bu haberimizin detaylarına bakalım. Beklentiler referans alındığında emekli ve memuru ilgilendiren 6 aylık enflasyon oranı %16.17 civarında hesaplanıyor. Emekliler ne kadar zam alacak? İşçi emeklileri 6 aylık enflasyon oranında zam alıyor. Bu senaryonun gerçekleşmesi durumunda emeklilerin yıl sonu zam oranı %16 civarında olacak. Memurlar ne kadar zam alacak? Alt başlığa bakalım. Memur ve memur emeklileri 6 aylık enflasyonun %16.17 civarında gelmesi halinde %5.61'lik enflasyon farkına hak kazanacak. Ayrıca memurlar 7. dönem toplu sözleşmesinden doğan %6'lık zam hakları bulunuyor. Bu durumda memurların maaşları %12 civarında artış gösterecek. En düşük memur maaşı ne kadar olacak? Detaylara bakalım. En düşük memur maaşı Temmuz ayı itibarıyla 39.177 liraya çıkmıştı. Zam oranının %12 olması halinde 2025 yılında en düşük memur aylığı 43.878 liraya yükselecek. En düşük memur emekli aylığı ne kadar olacak? Son olarak buna bakalım. En düşük memur emekli aylığı Temmuz ayında 17.587 liraya yükselmişti. Aynı senaryonun gerçekleşmesi halinde en düşük memur emekli aylığı 19.697 liraya çıkacak. Evet, haberlerimiz bu kadardı. Hocam Bilir kanalına abone olup beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.